Burası ameliyathane. Ameliyathane burası arkadaşlar. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Burası ameliyattan çıkmış kırık ameliyatı olduğu söylenen hayvanların bulunduğu yer. Hem ameliyat yapılmış burada. Bütün ekipman böyle ortada. Hayvanların dışkıları da yerlerde. Hayvanların vaziyeti de bu. Ameliyathanenin durumu da bu. Her yer dışkı dolu. Her yer idrar ve dışkı dolu. Hayvanlar ameliyat sonrası bakım odasına alınmamış. Yani ameliyat sonrası bakım birimi yok gibi. Korkunç bir durum ya. Korkunç bir durum. Zavallıların haline bak.